Selam arkadaşlar, Yardımsız Epsiz serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. En son aldığım kayıtta, yani pazar kurmuştum. Kurduğum kayıtta sesi almamış. Ee, ben bayağı bir farm yaptım. Pazar kurdum şu şekil. Pazardan sonra yine etkinlik vardı. dört tane düşürdüm. Pazarımıza bakalım ne kadar olmuş satışımız. Ne kadar bir para yapmışız. elli sekiz M, elli dokuz M diyelim. Çok güzel. Yani bayağı da satılacak itemlerimiz var. Şunları da pazara ekleyeyim ben. Sonra e, bir zırh bakacağım. yirmi altı levellik. Yavaş yavaş itemleri almaya başlamamız lazım bir yandan. Arkadaşlar şu şekil bir ticaretimiz olacak. Dropiomet isimli arkadaşlar ben e, şey yapmıştım. E, şu şekil tanesini on M olacak şekilde kırk M'den veriyoruz. Şuradan da hayırlı olsun. İyi iyisin diyelim. Kabule basalım. Şu an bir won'a bir M kaldı. Çok güzel. Ben bir otuz dörtlük zırh mı baksam yoksa şey, yirmi altılık mı baksam daha karar veremedim. Bir karar vereyim, hemen geleceğim. iki M dört yüz yirmi K'lık bir satış olmuş. Onu da alalım. bir won bir buçuk M nakit paramız oldu. Ee, zırh mı alsam, ayakkabı mı alsam, bilezik mi alsam diye düşünüyordum. Kask. Kasklara bakalım. Şaman kasklarına. Şuradan şaman diyelim. Mücevherlerde olması lazım. Hayır. Ekipmanlarda o zaman miğfer. Şuradan bakalım. Seviye yirmi bir dokuz olsun. otuz dört M. Tabi alttan satışlarımız da devam ediyor. iki on. on rüzgarlı. Ya benim işime yarayacak yok şu anda ama. Neyse ya, biz parayı harcamayalım, bir dursun. Olmadı toplu alırız. Ben şöyle bir bu iki sayfayı bir doldurayım. Ha, bu gümüş bilezik de görevden falan değil, metin keserken çıktı. Şu iki sayfayı bir komple B K ile bir doldurayım. Sonra Ne yapacağımıza bakarız. Yani biraz daha birinci köy farmı yapmaya devam edelim. Ondan sonra zaten bir yani beş won falan bir para yaptıktan sonra muhtemelen yani yüksek level itemlerimizi almaya başladığımızda hesabı kasmaya başlarız. Ben bir demirci bulayım. Şuna bir artı yedi, artı sekiz, artı dokuza deneyelim. Bakarsınız kendimiz basarız. Bir tane daha olması lazımdı üstümde ama yok. Yok. Neyse bir şuna bir basalım da. Şöyle artı basmamız var elimizde, basalım. Yok oldu. Elimizdeki zırhtan da olduk. Çok güzel. Ben biraz metin keseyim. Şu zırhlardan toparlayayım, bir deneyelim. Elimizde bolca zaten ay safrası var. Paramız da var. Ben bir toparlayayım şu zırhı, geleyim. Bakalım şu kalkana da bir artı basalım. Patlayacak mı? Geçti. Çok güzel. Ay safrası artılı istiyor. Bastık, o da yok oldu. <laughs> Neyse gidelim biraz toparlayalım. Arkadaşlar biri şu şekil metin atmış. Ben şunları bir keseyim. Bayılırım. Bayılırım. Arkadaşlar şöyle deminki metinleri kestim. Ejderha yardımı, büyü çözme, zehirli ok, çivit kurt ruhu, combo, kurt pençesi, büyülü keskinlik, bıçak çevirme. Evet de varmış tabii. Küçülen kutsama, küçük kutsama var iki tane. Neyse bunları da atarız. Ben şunları bir pazara koyayım. Sonra tabii zırhımızı basacağız tekrardan. Bir zırh basamadım artı altıya, nedense geçmiyor. iki buçuk em para yedi. İki tane artı yedi zırh bastım arkadaşlar. Vallahi bak normal demircide daha iyi geçiyor diğer demirciden. Şunu giyelim. Diğerini de artı sekize basarız artık. İki tane metin yan yana. Ben biraz farma oturayım. Şu üç sayfayı doldurayım. Şuraya kadar doldurayım. Buraya da kendi B K'm ejderha kutsama yansıtmaları ayırayım ki ileride lazım olacak, kullanacağız. Başlayalım. Ben e, sesi kapatırım. Kaydı alırım zaten. Kestiğim metinlerin sonunda gösteririm. Başlayalım o zaman.
I'll be standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, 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 I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They say I'm dangerous, 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No, no. They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best
Arkadaşlar bayağı bir farm yaptım. Yani yüz elli iki yüz tane metin kestim. Ama şöyle bir şey var. E, bugün cumartesi altıncı ayın yirmi ikisi. E, şu an saat sekiz. Ben biraz geç kaldım. Bir günlük Vayne etkinliği var. E, bakalım düşürebileceğiz mi? Ha, metin de var. Şu metini de keseyim sizle beraber. Düşürebilirsek eğer çok güzel olur. Bir günlük o, otomatik hava bırakırız. Yani para gelir, en azından bir şeyler yapmış oluruz. Paramız olmuş olur. Çünkü e, lazım yani. Tahta ayakkabı düştü, çok güzel. Satılıyor yani bunlar. Şu şekilde bakalım düşmüş mü? Şu anda düşmemiş. Ben düştüğü zaman biraz metin keseyim. Düştüğü zaman girerim kayda, gösteririm bize. Ondan sonra ne yapacağımıza karar veririz. Arkadaşlar e, bir metin kestim, ondan düştü. B K'sı da D Ş, şöyle isim kaybolmadan alalım. Çok güzel. Bir günlük Robin yağmamız hayırlı olsun. Gidelim bakalım. Otomatik hava bırakalım. Ondan sonra bakalım bize ne getirecek. Bir günlük yağma petimiz de şöyle birazcık kırmızı kurdele kasalım. Bıraktım şöyle otağı var. Ee, yirmi dört saatin sonunda bize ne getirir? Tabii ki e, kartımız olmadığı için can, e, şey kartı yani dolacak bu şekil. Yapacak bir şey yok. Ben bir ayarlayacağım. Hani kurdele düşürdükten sonra toplamasam da zarar etmez. Evet arkadaşlar. dört saat yirmi yedi dakikası kalmış Robin'in. Şu kadar bir farm yapmışız. Ee, çok beklediğim kadar e, kurdele atmadı. yetmiş yedi tane ay ışığı kasmışız. Ben şimdi bir C H biri çarşı alanına bir geçeyim. Bir pazar kuralım. Bakalım e, gidişat ne gösterecek. Beyler geldim çarşı alanına. Şu şekil en son videoda pazar kurmuştuk. Ben hiç bakmadım. otuz bir M yirmi K'lık bir satışımız olmuş. Şunu bir çekelim. Çok güzel bir on otuz bir M paramız oldu. Şu kurdeleleri iki M altı yüz iki M yedi yüz K'dan kuralım. Şu şekil pazara yerleştirelim. Güzel bir şekilde.
Ee, ben bir pazarı fullleyeyim. Geleyim, sizde hiç canınız sıkılmasın. Pazarı kurdum arkadaşlar. Kırmızı kurdeleleri iki M yedi yüz K'dan attım. Ay ışığını yetmiş M'den attım. Ayakkabıları iki yüz K'dan attım. Ee, B K'larımızı kurduk. Bakalım ne kadar daha satılacak eşyalarımız var. Bunları da kendi diğer hesabımda para karşılığı atacağım. Tanesini on M'den. Ee, bu şekil. Kendi B K'larımızı zaten biriktiriyoruz. Okuyacağız. Bunları satacağız. Bir de şöyle bir şey düşündüm. E, level kasmaya başlayalım mı? Yoksa bu şekilde devam edelim mi? Yani sıkılırsınız. Devamlı metin kes, metin kes. Yorumlarda belirtirsiniz. Artı e, bir de şöyle bir şey düşündüm. Bu akşam kötü ruh kovma etkinliği var. Ben biraz onu kovalayacağım. Müzevi kötü ruh. Yani onlar ticareti olanlar olduğu için satarız. Gelişimimizde bize bayağı katkısı olur. O zaman görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.